Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hak. Sallu alâ Rasûlinâ Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz ferakna bikumul bahra feenceynâkum ve eğrakna âle firavune ve entum tenzurun. Ve iz vaadna Musa erba'ine leyleten ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhul kerim. Cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din, Allah Celle Celaluhu gerek tefsirini yapmış olduğumuz İsrailoğulları hakkında, gerekse bize nakledilen bütün ilmi ve vahyi hususlarda hakkı hak bilip o hakka tabi olmaya, yine bize aktarılan şerler hususlarından da içtinab etmek suretiyle şer bilip kaçınmaya Rabbimiz cümlemizi muvaffak eylesin. Kıymetli müminler, dünkü dersimizde Allah Celle Celaluhu İsrailoğullarına hitapta bulunarak Üzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum, size vermiş olduğum bir takım nimetlerimi hatırlayın.
Ve enni faddaltukum alel alemin, size de vermiş olduğum bu nimetler vesilesiyle kendi zamanınızın kavimlerinin, kendi zamanınızdaki insanların en üstünü kılmıştık. Bunu da hatırlayın buyurmuştu. Ve yine bizlere hitap ederek وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا, bir nefsin başka bir nefis için hiçbir şey ödeyemeyeceği, hiçbir karşılık veremeyeceği, kendisinden şefaat yani aracılık, bununla beraber herhangi bir rüşvetin de kabul edilmeyeceği o günden, kıyamet gününden, Allah ile karşılaşılacağı günden sakının buyurmuştu Allah'ımız. وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ, onlar asla ve asla yardımda göremeyecekler. Dünkü en son okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Allah'ımız yine hem Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın muhatabı olan Yahudiler Medine dönemi, zaten Bakara suresinin Medeni yani Medine döneminde inen bir sure olduğunu söylemiş idik. Hem de belki bu nimetleri hatırlayalım, bununla beraber bu zalim kavimden uzak duralım, belki onların düşmüş olduğu hatalara düşmeyelim diye Cenab-ı Mevla Hazretleri bir takım nimetlerini yine hatırlatıyor idi. Buyurmuştu ki Allah'ımız ve iz necceynâküm, şu vakti de hatırla, hatırlayın ve belki hatırlatın ki necceynâküm min ali firavne, sizi düşmanınızdan, Firavundan, onun ailesinden kurtarmış idik. Yesûmûneküm sû'el azâbi, size azabın en şiddetlisini tattırıyor idi. Yüzebbihûne ebnâeküm, sizin çocuklarınızı, erkek çocuklarınızı öldürüyor. Ve yestehyûne nisâeküm, ve kız çocuklarınızı da sağ olarak bırakıyor idi ki kendilerine hizmetçilik yapsınlar. Ve fî zâlikum, işte bunda sizin için belâ'un min rabbikum azîm, Rabbinizden çok büyük bir imtihan var demiştik dünkü ayeti kerimelerimize mana verirken. Şimdi bugünkü dersimizde Cenab-ı Mevla Hazretleri yine Beni İsrail'e vermiş olduğu nimetleri kıyamete kadar gelecek olan Kur'an-ı Kerim'de bizlere anlatıyor.
Öyle buyurdu Allah'ımız. Ve iz ferakna bikumul bahra. Yine o vakti hatırla ki şimdi Firavun aleyhillâne yeryüzünde kendi zamanının en şiddetli hükümdarlarından ve ene rabbukumul a'la demesiyle meşhur. Yani ben sizin ulu bir Rabbinizim, haşa ilahlık taslayan, kendi deyimleriyle en yüce olduğunu söyleyen Allah'ın düşmanlarından bir düşman. Tabi Musa aleyhisselam gelince, ki dün söylemiş idik, seksen bin tane, müfessirler öyle buyuruyor, seksen bin tane erkek çocuğu kestirdiğini söylüyorlar bu zalimin. Musa aleyhisselam ise onun sarayında yetişmiş. Daha sonraki ayetlerde, belki gelecek dönemlerde bu olayları anlatan ayetlere de gelince tafsilatlı bir şekilde anlatacağız. Ancak gelin görün ki Allah Celle Celaluhu Musa'nın o dönemde, yani bu kendisinin rüyasını görmüş olduğu ve rüyanın tevil edildiği bugünlerde doğacak bir çocuk senin hükümdarlığına son verecek. Bu yorumun yapıldığı günlerde doğmuş ama kendi sarayında yetişmesiyle beraber insanlar bunu şuur etmiyor. İşte daha sonra Rabbinden bir takım ilahi vahiyler almış. Musa Aleyhisselam'ın kendi sözünden çıktığını görünce insanları onun gözünden kandırıp onun ilahlığına muhalif hareket ettiklerini görünce ordularıyla beraber yaklaşık bir milyon kişiden bahsediliyor kıymetli Müslümanlar. dört yüz bin kişilik Musa Aleyhisselam ve ordusunun yanındakileri takip etmiş, yok edecek. Kızıldeniz'e geldikleri vakitte Musa Aleyhisselam asasıyla vurdu. Yer, o deniz Allah'ın izniyle ortadan ikiye bölündü. Musa Aleyhisselam ordusuyla beraber karşıya çıkınca Firavun denizi de büyüledi dedi. O da onların peşinden geçti. Tam Kızıldeniz'in ortasındayken Allah denize emretti ve açılan yol kapandı. İşte ayet-i kerime orayı anlatıyor bize. Ve o vakti yine hatırla ki ferakna bikumul bahra, sizin için denizi yarmıştık. Feenceynâküm, sizi o denizden kurtardık. Ve eğrakna ale Firavun, Firavun ailesini, hanedanını da hepsini boğduk. Ve entüm tenzurun, hani hatırlayın ki sizler o anda onların boğuluşuna bakıp duruyordunuz. Kendi gözleriyle görmüşler muhterem müminler.
Ve iz vaadna Musa, tabi o anda yakinleri artmış. Musa Aleyhisselam'a olan imanları kuvvetlenmiş. Ancak gelin görün ki Cenab-ı Mevla Hazretleri Musa Peygamberi, ki şu ana kadar Musa lafzı ilk defa geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de en çok ismi geçen peygamber Musa Peygamber. Musa Aleyhisselam'ın ismi Kur'an-ı Kerim'de yüz otuz altı defa geçiyor kıymetli. En çok anlatılan Beni İsrail, Yahudiler, İsrailoğulları. En çok ismi geçen peygamber Musa Aleyhisselam. Musa, Musa Aleyhisselam Rabbinden bir takım emirler almak üzere Sina Dağı'na çıktı. Ve iz vaadna Musa erba'ine leyleten, Araf suresinde geçtiği üzere otuz artı on, kırk gün. Burada da zaten direkt kırk gün olarak zikrediliyor. kırk gün boyunca Rabbinden orada bir takım kelimeler aldı, bir takım ayetler aldı, levhalar aldı. Sonra gitti, geldi ki Harun Aleyhisselam'ı onların başına bırakmıştı kardeşini. Geldi ki وَاتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَاَنْتُمْ ظَالِمُونَ. Zalimlik etmişler. Bununla beraber bir buzağı heykeli yapıp o buzağıya tapmışlar kıymetli müminler. kırk günde. Düşünün nasıl bir zalim kavim. Peygamberlerine iman ediyorlar. Allah Celle Celaluhu o zamanın bütün kavimlerinin üstünü kılıyor onları. Gözlerinin önünde Firavun aleyhin laneden, yani başlarına musallat olan o zorba hükümdardan Allah onları kurtarıyor. Hem de denizi önce ikiye yarıyor. İçinden geçiyorlar. Daha sonra düşmanları içinden geçerken deniz kapanıyor. Bunu da görüyorlar. Bununla beraber peygamberleri başlarına başka bir peygamber bırakıyor. Harun Aleyhisselam'ı bırakıyor. Kendisi Rabbimizden bir takım vahiyler, ayetler, levhalar almaya gidiyor. O kırk gün süre zarfında döndüğü vakitte kıymetli müminler geliyor, bakıyor ki kavim yoldan çıkmış. Allah Celle Celaluhu Hadid suresinde diye hatırlıyorum. Elem ye'ni lillezine amenu. Hani Recep ayındayız. Allah'ım tekrar dua ediyoruz. Recep-i Şaban'ı hakkımıza bereketli eylesin. Bu bereketle Ramazan-ı Şerif'e kavuşmaya bizleri muvaffak eylesin inşallah. Hadid suresinde yani üç aylar diye nitelendirdiğimiz Recep, Şaban, Ramazan içindeki bu mübarek geceleri, ondan sonra yine Şevval'deki işte haçtaki bir takım alametleri bu şekilde nitelendirmek lazım. Allah'ımız elem ye'ni lillezine amenu en takşa kulubuhum li zikrillahi ve ma nezele minel hak. İman edenlerin Allah'tan indirilen ve gelen bir takım öğütler sebebiyle kalplerinin yumuşama zamanı hala gelmedi mi buyuruyor. Dikkat ediniz. İman edenlerin, yani bizlerin hala öğüt alma vakti gelmedi mi? Kur'an'dan ibret alma vakti gelmedi mi? وَلَا يَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَلَا تَكُونُوا. Onlar şunlar gibi olmasınlar. Kendilerinden önce kitap verilen bir takım kavimler vardı. İşte Yahudiler gibi, Hristiyanlar gibi. Bakın Beni İsrail'den bahsediyoruz. Bugünkü muhterem müminler bunların torunları işte Yahudiler, yani İsrail devleti. Dedelerine ki tabiri caizse bunlar ne olacak? Onun için Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam zamanındaki Yahudilere dedelerini hatırlatıyor. Sizin dedeleriniz de böyleydi. Siz de böyleydiniz. Yani dedeleriniz böyleyken siz onların düşmüş olduğu hataya düşmezsiniz. Aynı çizgide şu anda devam ediyor. Allah'ımız Beni İsrail'i bizlere örnek olarak gösteriyor. Buyuruyor ki وَلَا يَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ وَلَا تَكُونُوا مِنْ قَبْلِكُمْ. Sizden önce kendilerine kitap verilenler gibi olmayın. Ne oldu onlara? Süre uzadı. Tevrat'la kendi aralarına giren biraz Musa peygamberden uzaklaştılar böyle olduğu gibi. Fekaset kulubuhum, kalpleri taş gibi oldu. İşte muhterem müminler, bir mümin de Allah Resulü'nden uzak olduğu vakitte, Kur'an-ı Hakim'den uzak olduğu vakitte, Allah'ın kendilerine göndermiş olduğu bir takım alametlerden uzak olduğu vakitte kalbi gün be gün gün be gün artık kas katı olmaya başlıyor maalesef. İşte Cenab-ı Mevla Hazretleri bir peygamber vermiş. Çok değişik mucizeler görmüşler anlatıldığı gibi. Sonra kırk sene kırk gün Musa peygamber Allah'ımız ile görüşmeye gitmiş. Gelmiş bakmış ki puta tapmışlar. Ve entum zalimun. O vakitte siz zalimlerdiniz buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Zulüm kelimesinin manasını daha önce söylemiştik ama belki ilk defa geçmesi hasebiyle tekrar söyleyelim. Zalim, zulmeden kişi demek. Peki zulüm ne? Zulüm olması gereken şeyin olması gereken yerde olmaması.
Olması gereken ne? Olması gereken İsrailoğulları tarafından ayeti kerimenin bağlamında kırk gün Musa peygamber oraya gidince başına bırakmış oldukları Harun peygamberin sözünü dinlemeleri. Ama bunu beceremediği için Allah Celle Celaluhu beceremedikleri için onlara zalim diyor. Olmaması gereken ne? Bir olan, bir olarak bildikleri Allah'a imana devam etmeleri, bir puta tapmamaları, bir buzağının peşinden gitmemeleri, olmaması gereken bir şeyi oldurdukları için, yaptıkları için de Allah Celle Celaluhu onlara zalim demiş. Ve entum zalim. O zaman siz işte zalimlerdiniz. Sonra gelmişler, yalvarmışlar, yakarmışlar. Birçok musibet. Sümme afevna ankum min ba'di zalike. Cenab-ı Mevla Hazretleri affetmiş muhterem müminler. Nice imtihanlarla onlar azdıkça, onlar yoldan çıktıkça Allah'ımız onlara tis'a ayatin beyinatin diyor. Araf suresinde gelecek. Dokuz tane farklı imtihan çeşidi göndermiş. Onlar azdıkça Allah'ımız onlara farklı imtihan göndermiş. Her imtihandan sonra akıllanmışlar. Çünkü akıllanmak mecburiyetindeler. Mesela bir defasında Allah'ımız onların içeceği her şeyin hepsini kan yapmış. Dem diyor Allah Celle Celaluhu Araf suresinde. Suları kan akmaya başlamış. İnananların sularında bir şey yok. İnkar edenlerin suları kan akmaya başlamış. Bu kez demişler ki ya bizim sularımız kan akıyor. Bari sizin sularınızdan içelim. Kendi sularından verirken iman edenler onların tasına dökerken kana dönüyor muhterem. Bu böyle olmayacak. Bari demişler siz ağzınıza suyu alın da bizim ağzımıza suyu dökün. Tam ağızlarına suyu alıyorlar. Ağızlarına suyu dökerken gene kana dönüyor. Bu kez mecbur Allah'a istiğfar ediyorlar. Biz hata yaptık. Sonra belli bir zaman geçiyor. Gene eski hallerine geri dönüyor. Sonra Cenab-ı Mevla Hazretleri onlara kurbağalar göndermiş. Sonra çekirgeler göndermiş. Sonra tahta kuruları. Böyle dokuz tane farklı mucizeden, dokuz tane farklı imtihan çeşidinden bahsediyor. Bu kadar zalim bir kavim. Sümme afevna ankum min ba'di zalike. Sonra sizi yine affettik. Sebep leallekum teşkurun, belki içinde bulunmuş olduğunuz nimet, nimetlere şükredersiniz diye yine affettik. Ve iz ateyna Musa'l kitabe vel furkane, yine Musa'ya kitabı ve Furkan'ı, Furkan hakkı batıldan ayıran demek. Hani Hazreti Ömer Efendimiz'e Faruk diyoruz değil mi? Ömerul Faruk, hakkı batıldan ayıran demek.
Sonra işte size Musa'ya kitabı ve Furkan'ı verdik ki leallekum tehtedün, bari tutunasınız da onun sebebiyle hidayet bulasınız. Gene kıymetli müminler hidayet bulmamışlar. Ve iz kâle Musa li kavmihi, en sonunda Musa peygamber kavmine dönmüş buyurmuş ki ya kavmi, ey kavmim, innekum zalemtum enfusekum bittihâzikumul icle. Gittim geldim kırk gün, döndüm baktım ki buzağıya tapmışsınız. Fetûbû ilâ bâri'üküm, bari yoktan var eden demek. Sizi yoktan var eden Allah'a tevbe edin de fektulû enfusekum, ancak her tevbenin bir meşakkati, bununla beraber Allah Celle Celaluhu'nun kabul etmesi için gözle görünür bir yanının olması lazım. Bakınız üç aylardayız kıymetli müminler. Tevbe aylarındayız. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurdular. Tevbe ayının hilali üzerinize göründü. Şimdi tevbe etme zamanı. Tabi dillerimizle tevbe edeceğiz ama her tevbenin bir kabul olunma şartı var. Neye tevbe edeceğiz? Ya Rabbi ben zamanında çok kul hakkı yedim. Tövbe. İyi de kul hakkı yedin de o kullarla bir helalleş. Ondan sonra Allah'ımızın katında Ya Rabbi ben haklarımı ödedim, sen de bana olan hakkını helal et, yani beni affet diyebilir. İşlenen suç büyük olunca kıymetli müminler, tövbenin yaptırımı da veya tövbeden istenilen de büyük oluyor. Ne yaptılar? Allah'a şirk koştular. Musa peygamber de buyurdu ki işte Allah'a şirk koştunuz, yani sabredemediniz, buzağıya taptınız. Allah'ın sizi bağışlamasını istiyorsanız Allah'a tevbe edin. فَاقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ, kendinizi öldürün. Allah böyle emretmiş. Deniliyor ki yani Allah'ımızın böyle emretmesi, mutasavvıflar demişler ki mesela tasavvuf ehli, buradaki ölümden maksat nefislerinizi öldürün. Yani içinizdeki şeytanlaşmış veya nefsin azgın o yönünü öldürün. Ama bazı müfessirler de buyurmuşlar ki Allah böyle emredince, Musa peygamber böyle vahiy getirince, kendinizi öldürün deyince bizzatihi kendi kendilerini öldürmüşler kıymetli müminler.
Yeter ki Allah bizim tevbemizi kabul etsinler. Biz azgınlık edip değil, kendi birbirlerini kılıçtan geçirmişler. Şimdi Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ın ümmeti olmamızın vermiş olduğu ayrıcalıklardan biri. Çok günahkarız. Allah'ımız tevbe etmemizi istiyor. Ya deseydi muhterem müminler, bir kendinizi öldürmedikçe ben sizi affetmeyeceğim veya günahlarınızı bağışlamayacağım deseydi ne olurdu halimiz? Veya kurban kesiyoruz işte. Veya ömrümüzde bir kere hac hepimize farz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zengin olanlara farz sorulmuş. Hac size farz kılındı. Sahabeden biri çıkmış demiş ki ya Resulallah, her sene mi hac bize farz? Efendimiz hiçbir şey söylememiş. Yine aradan bir süre geçmiş, haçtan bahsedilince ey Allah'ın Resulü her sene mi? Peygamber Efendimiz yine bir şey söylememiş. Sonra yine Efendimiz buyurmuş ki size bir şey demediğim konularda beni serbest bırakın. Her sene hac farz deseydim her sene üzerinize hac farz olur. Ya her sene üzerimize hac farz olsaydı, hac farz olsaydı halimiz ne olurdu kıymetli müminler? Ya kurban keserken Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'a emrettiği gibi ey İbrahim, oğlunu çok mu seviyorsun? Ciğerpareni çok mu seviyorsun? Oğlunu bizim için kurban et diye bize de emretseydi halimiz nice olurdu? Nasıl kalkardık böyle bir imtihanın altında? Ama buyurdu ki kurban kesin. Tevbelerinizi kabul edeceğim. Ama buyurdu ki pişman olun, samimi olun. İsrailoğullarına faktulu enfusekum, kendi kendinizi veya diğer bir manayla birbirinizi öldürün buyurdu Allah Celle Celaluhu. Zalikum hayrun lekum inde bariikum. Eğer bunu yaparsanız sizi yoktan var edenin katında bu daha hayırlıdır. Fetabe aleykum, Allah da sizin günahlarınızı o zaman bağışlayacak. İnnehu huvet tevvabur rahim. Çünkü o Allah, innehu o var ya, huve işte o, huve o ettevvab, günahları çokça bağışlayacak. Er-Rahim, kullarına karşı sonra son derece merhametli olandır. Allah Celle Celaluhu bizden öncekilere vermiş olduğu o ağır yükleri bizlere vermedi. Çok hamdü senalar olsun. Kaldıracağımız yüklerle yine Rabbimiz bizleri imtihan eylemesin. Aminen Resulü de her gün böyle dua ediyoruz. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana.
Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Allah'ım kaldıramayacağımız yükleri bize verme. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezine min kablina. Bizden önce anlatılan Beni İsrail'e vermiş olduğun o ağır yükleri bizlere yükleme ya Rabbi. Hristiyanlara vermiş olduğun o yükleri bizlere yükleme. Bununla beraber kaldıramayacağımız yükleri bizim omuzlarımıza koyma diye her gün Cenab-ı Mevla Hazretleri zaten bizlere dua ettiriyor. Allah Celle Celaluhu ibret almayı cümlemize muvaffak eylesin. Şu günlerin bereketinden cümlemizi müstefid eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.